Pazarda emekli bir amca 500 bin lira gelirim, 30 dairem, bir minibüsüm var dedi. Ülkedeki emeklilerin de en az 5-10 tane evi var dedi. Bakalım.
Emekliyim. Temiz 500 lira gelirim var benim ayda. Allah'ıma çok şükür. 30 daire var burada. Bir tane hatlı minibüs var. Daha ne olacak? Şu adamın Allah versin hatlı minibüsü vardır en aşağı.
Yok baba ya, çorap bile yırtık görmüyor musun? Vallahi yok.
Emeklinin hepsinin var. Yalan konuşuyorlar. Emeklinin her birinin 10 tane 5 tane dairesi var.
Mesele bu amcanın kaç dairesi olduğu ya da ayda 500 bin lira gelirinin olması değil. Mesele eskiden bir kişi çalışır, bütün aileye bakardı. Çocukları okuturdu. Evde yaşlısı varsa yaşlısına bakardı. Evini alırdı. Hatta tatiller planlanırdı. Şimdi bir genç gece gündüz çalışsın, şu enflasyonda, şu faiz ortamında bir araba, bir ev alabilsin. Bırakın aile geçindirmeyi, kendini geçindiremiyor. Ve işin acı tarafı eski jenerasyon gençler tembel, gençler lüks meraklısı diyor. Hayır efendim, gençler ne tembel ne de lüks meraklısı. Alın terinin karşılığını istiyor. Geçinebilmek, insan gibi yaşamak ve çocuklarına iyi bir gelecek bırakmak istiyor. Ayağını yerden kesecek bir araba, başını sokabileceği bir ev. Bakın bunlar siyaset üstü meselelerdir. Ve biz bu problemleri kapatarak, yok sayarak hiçbir yere varamayız.